Ve mücadelenin ikinci 45 dakikası başladı. Real Madrid için nasıl bir devre geçeceğini hep birlikte göreceğiz. Rakibinden sıyrıldı ve tehlike yaratabilir. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. David Neres. Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Portekiz tekrar başlama vuruşunu yapıyor. Bir gol gerideler. Büyük bir tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Real Madrid'in bu golüyle fark 2'ye çıkıyor. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
İşte nefis golün tekrarını izliyoruz. Kendi başına topu alıp epey uzun bir süre boyunca koşusunu sürdürdü. Daha sonra düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Cristiano Ronaldo. Portekiz topu rakibe verdi. David Neres. Rakibin ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. David Neres. Mutlak bir fırsat. Ve sert şutu direkten dışarı gidiyor.
Şansını denemek istedi, iyi de vurdu ama bu seferlik olmadı.
Kaleye yakın pozisyon. Bir gol daha buldu. Bugün attığı ikinci gol bu.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Ve maç kaldığı yerden devam ediyor. Real Madrid farkı 3 yaparak galibiyete bir adım daha yaklaştı. Ve normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz. Portekiz topu kazandı.
Pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı. Şimdi vurabilir. Ve top ağlarda gol. Farkı tam 4 gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ve durum 5-1 oluyor. Vitinha. Bernardo Silva bir hamleyle pası engelliyor. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Ön alanda çok kritik bir müdahale. Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Bruno Fernandes. Ve normal sürede son 5 dakika. Bernardo Silva. Diogo Dalot. Topu söktü aldı. Müdahalesi başarılı oluyor. David Neres. Ve bu düdükle maç sona eriyor. Portekiz kaybediyor ve büyük bir üzüntü yaşıyor.
Tabiri caizse rakiplerine diş geçiremediler. Bu yenilgiyi üzerlerinden